Merhaba Atlas T V'ye hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü, cebimizde taşıdığımız o akıllı telefon kameraları aslında nasıl başladı? Bugün insanlığın en büyük icatlarından biri olan fotoğraf makinesinin inanılmaz tarihini keşfedeceğiz. İlk fotoğrafı çeken kimdi? Hangi süreçlerden geçildi? Ve bugün nasıl bu noktaya geldik? Hepsi birazdan. Hazırsanız başlıyoruz. on sekizinci yüzyılın başlarına gidiyoruz. İnsanlar yüzyıllardır anıları kalıcı hale getirmenin peşindeydi. Ressamlar elleriyle portreler yaparken bilim insanları ışığı nasıl yakalayabileceklerini araştırıyordu. bin sekiz yüz on altı yılında Joseph Nicéphore Niépce, ışığa duyarlı bir yüzey kullanarak ilk görüntüyü elde etmeyi başardı. Ama ortada büyük bir sorun vardı. Fotoğrafların kalıcı olması gerekiyordu. Tam bu noktada devreye Louis Daguerre girdi. bin sekiz yüz otuz dokuzda bugün onun adıyla anılan daguerreotip tekniğini geliştirdi. Bu teknik, metal plakalar üzerinde detaylı ve kalıcı görüntüler oluşturmayı sağladı. O gün, insanlık tarihin en büyük icatlarından birine tanıklık etti. Daguerre'in başarısından sonra birçok bilim insanı ve mucit bu alanda ilerlemeye başladı. William Henry Fox Talbot, kağıt üzerine fotoğraf basma yöntemini geliştirdi ve böylece fotoğrafçılık daha erişilebilir hale geldi. Artık sadece zenginlerin değil, herkesin kullanabileceği bir teknolojiye dönüşmeye başlamıştı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında George Eastman devreye girdi. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Kodak markasını kurarak insanların kolayca fotoğraf çekebilmesini sağladı. Siz sadece düğmeye basın, gerisini biz hallederiz sloganıyla pazarlanan Kodak makineleri fotoğrafçılığı herkes için erişilebilir hale getirdi. Siyah beyaz fotoğraflar harikaydı ancak insanlar dünyayı renkli görmek istiyordu. yirminci yüzyılın başlarında Lumière kardeşler, otokrom adı verilen ilk renkli fotoğrafçılık tekniğini geliştirdi. Bu teknoloji bin dokuz yüz otuzlara kadar kullanıldı. Ancak bin dokuz yüz otuz beş yılında Kodachrome filminin piyasaya sürülmesiyle renkli fotoğrafçılık gerçek anlamda popüler hale geldi. Artık dünya tam anlamıyla renklenmişti. Peki, günümüzdeki dijital kameralar nasıl ortaya çıktı? bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kodak'tan Steven Sasson dünyadaki ilk dijital fotoğraf makinesini icat etti. Film yerine dijital sensörler kullanarak görüntüyü kaydeden bu makine, bugün kullandığımız kameraların temelini oluşturdu. iki binlere geldiğimizde ise dijital kameralar hızla yaygınlaştı ve cep telefonlarımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi.
İşte fotoğraf makinesinin inanılmaz yolculuğu. Bugün saniyeler içinde çekip paylaşabildiğimiz fotoğrafların ardında yüzyıllar süren bir bilimsel devrim yatıyor. Peki, sizce gelecekte fotoğrafçılık nasıl gelişecek? Holografik kameralar mı? Yapay zeka destekli süper lensler mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Atlas T V'yi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.